Merhaba, ben Tansel Hocam. Arkadaşlar daha önce hiç böyle bir soru gelmedi. Türk İslam tarihi ile alakalı bir soru. Ee, geldiği takdirde emin olun bilmeyenler kalem oynatamayacaktır zaten. Türk İslam tarihinde arkadaşlar Karahan, Gazne, Selçuklu döneminin kültür uygarlık kısmıyla alakalıdır sorumuz. Hadi gelin soru, soruya bakalım. Karahanlar'da temelleri atılan Gazne ve Büyük Selçuklu devletlerinde görülen gulam askerlerinin aldıkları maaşa verilen isim. Arkadaşlar A şıkkında sefer bahşişi demiş. Bu Yeniçeriler döneminde Osmanlı'dadır. Ulufe Yeniçerilerin üç aydan üç ay aldıkları maaştır. Cülus Yeniçerilerin her padişah değişikliğinde almış oldukları bahşişe verilen isimdir. Bistegani ise Türk İslam devletlerinde gulam askerlerin aldığı maaş. Gani arkadaşlar Gani argoda ne demek Gani? Para demek. Gani gani deriz ya hani. Gülbank nedir hocam? İlk defa duyuyorum. Gülbank da Yeniçerilerin söylemiş olduğu marş diyelim arkadaşlar. Savaştan önce şiirlere verilen isimdir. Kaydetmeyi unutmayın. Arkadaşlar çok tatlı bir soru gelme ihtimali yüksek. Görüşmek üzere.